Selamünaleyküm. Evlilikte neyi esas almalıyız? İlk şartımız ne olmalı? Dindarlığı mı, ahlakı mı, kariyeri mi, eğitimi mi, iyi bir aileden olması mı, serveti, malı, mülkü, güzelliği, boyu, posu mu? Evlilikte ilk aradığımız şart, olmazsa olmaz ilk şart ne olmalı? Evet, bu konuyu anlatacağız. Bu konuyu düşüneceğiz. Bugünler tabii evlilikle ilgili hazırlıkların yapıldığı aylardır. Her ne kadar bu hastalık, virüs dolayısıyla biraz azalsa da yine bizim insanımız, Anadolu insanımız özellikle evlilik meselesini bugünlere bırakır. Hani meşhur, meşhur bir söz vardır. Benim babaannem de bu konuda bana dua ederdi. Efendim, ömrün uzun olsun, düğünün <laughs> güzel olsun derdi. Ömrüm uzun mu kısa mı onu bilmiyorum, Allah bilir. Ama düğünüm güzel oldu. Ekim'de oldu. Yani sonbaharda. Efendim, Rabbim inşallah bize hayırlı evlatlar vermiştir. Kız erkek ayırt edilmez. Hangisinin hayırlı, hangisinin hayırsız olduğunu bilemeyiz. Ama bugün çok önemli bir noktaya temas edeceğim. O da evlilikte hakikaten dindarlık mıdır? Ahlak mıdır? Hangisi öncelik? Yani dindar bir kız veya dindar bir erkek yeterli midir? Yeterli mi? Hayır, yeterli değil. Ne lazım? Ahlak lazım. Edep lazım. Anlayış lazım. İdare etmek lazım. Bağışlamasını bilecek, özür dileyebilecek, eşinden erkek veya kadın hata, kusur görmeyecek, görse de söylemeyecek. Hele hele ilk yıllarda, ilk 3 yılda bu konuda ketum olacak. Ketum ne demek? Yani sessiz olacak, sır saklayacak ve idare edecek. Demek ki idare etmesini bilmeyen, ketum olmayan, geçinemeyen, çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mümini açıklarken, tarif ederken ülfet edilen ve ülfet eden, geçinebilen ve kendisiyle geçinebilen insan. Her şey vardır ama geçimsiz. Her şey vardır, çok öfkelidir. Her şey vardır ama en ufak bir meselede hemen parlar veya vardır, imkan vardır ama el açık değil, cimri adam <laughs> veya kadın cimri, ne yapacaksınız? Veya vardır da israf ediyor, saçıyor, savuruyor ve gözünü gördüğünü alıyor. Ne para yeter, hazıra dağlar dayanmaz, hazıra hazineler dayanmaz. Efendim ben çok uzağa gitmiyorum. Hepinizin bildiği bir kitabımızdan yola çıkarak Hepiniz bilirsiniz. Ahzab suresinin 35. ayetini ben çok sık tekrar ettiğim bir ayettir bu. Bu 35. ayet. Ahzab suresi 35. ayet. Yani Yasin suresinden 3 sure önceki ayet. Yasin suresi 36. suredir. Ahzab suresi 33. ayet, surenin 35. ayeti. Bakınız esas ne almalıymış? Kur'an evlilikte öncelik ne olmalıymış? 1. İnnel müslümine vel müslümat. Müslüman erkek, Müslüman kadın. İkincisi vel müminine vel müminat. Mümin erkek, mümin kadın. İmanlı erkek yani. Müslüman derken bütün İslamiyet'in beklentileri içinde olacak. Mümin derken iman esaslarında hakikaten aranan bir mümin. Her şeyde Allah rızasını esas alan bir mümin. Daha vel ganitine vel ganitat, Allah'ın emirlerine uymakta sebat gösteren, Allah'ın emirlerini uymada önceliği olan. Daha vel ganitat, o da kadın. Eşitlik nerede? İşte eşitlik burada. Bakınız Kur'an-ı Kerim erkekle kadını, karı kocayı, ana babayı tarif ederken vel ganitine vel ganitat, yani Allah'ın emirlerine riayet etmekte, Allah'ın emirlerine uymakta sebat gösteren, kararlı olan, önceleyen ve sadıkine ve sadikat, yani sadakat sahibi, bağlı, doğru, yalan söylemeyen, ne kendisini ne karşıya aldatmayan. İnsan kendisini de aldatabiliyor bazen. Sadakat, ailede sadakat çok önemli. Sadakat çok önemli. Sadakat olmasa hiçbir şey olmaz. Gözü eşinden başka hiçbir şey görmeyecek. Sadık olacak, doğru olacak, dürüst olacak. Her sözünde, her hareketinde, bütün işlerinde. Her ikisi de. Ve sabirine ve sabirat. Erkek de sabırlı olacak, kadın da sabırlı olacak. Dikkat ederseniz Kur'an önce erkeğe diyor. Önce sen diyor. Önce erkek sen olacaksın, ikinci kadın. Yoksa burada Kur'an-ı Kerim erkeği önceliyor, kadını ikinci sıraya koymuyor. Madem evlilik hayatında en önemli evin geçimini, çocukların eğitimini, her türlü ağırlığı, her türlü zahmeti, her türlü sıkıntıyı çekecek erkektir. Dışa yönelik olduğu için.
Vel haşi'i ve sabine ve sabirat. Sabırlı mısın kardeşim? Sabırlıysan kolay. Ama sabırsızsan, tez canlıysan, öfkeleniyorsan, pireyi deve yapıyorsan, en ufak bir meselede kavga çıkarıyorsan, insanları affetmiyorsan, Allah'tan nasıl af isteyeceksin? Daha vel haşi'ine vel haşiat. Allah'tan korkan erkek, Allah'tan korkan kadın. Allah'tan korkuyorsa mesele yok. Ne demişler? Kork Allah'tan korkmayandan. Allah'tan korkmayan insandan korkacaksın. Allah'tan nasıl korkacak? Takva sahibi olacak. Allah'a karşı tazimde, hürmette, saygıda Allah'ın emri baş üzere diyecek. Önce Allah'ın emri. Allah'ın emrini önceleyecek. Haşiin, huşu sahibi. O kadar geniş ki bu kelimeler, üzerinde saatlerce, saatlerce dursak ayet ve hadislerle, yaşanan olaylarla, menkıbelerle anlatacak olsak bitmez. Vel mutasaddıkine vel mutasaddikat. Zekatlarını verecekler. Sadaka verecekler. İnfak edecekler. Paylaşımı bilecek. Paylaşımı. Yani sadaka, infak, yardım, imdadına koşmak ama tabii başta zekat. Ve saimine ve saimat. Oruç tutan erkek, oruç tutan kadın. Tabi Ramazan orucu esas. Diğer oruçlar da esas. Oruç sadece mideyi tutmak değil, dili tutmak, kulağı tutmak, gözü tutmak, eli tutmak, ayağı tutmak, hayalini de ne yapacak? Belli bir çizgiye alacak. Vel hafızine furucen vel hafızat. Namuslarını, iffetlerini, hayalarını, izzetlerini koruyacak. Allah bunu istiyor bakınız. Eşitlik burada işte. Bu eşitliği yakalarsa. Bunu esas almamız lazım. Erkeğe de Allah yaratmış, kadına da Allah yaratmış. Erkeği de Allah bütün duygularını vermiş, kadına da vermiş ama bunları istiyor Allah. Yani iffetini, namusunu, hayasını, şerefini, vakarını, onurunu, izzeti nefsini koruyan erkek ve koruyan kadın. Daha son ve zâkirin Allah'a kethiren ve zâkirat, Allah'ı çok çok, bakınız Allah'ı zikreden demiyor. Ve zâkirin Allah'a kethiren, Allah'ı çok zikreden, çok anan erkek, Allah'ı çok anan kadın. Ne oldu? İşte evlilik oldu şimdi. Müslüman erkek, Müslüman kadın. Mümin erkek, mümin kadın. Allah'ın emirlerine dikkat eden erkek, Allah'ın emrine dikkat eden kadın.
Sadakat sahibi erkek, sadakat sahibi kadın, sabırlı erkek, sabırlı kadın, Allah'tan korkan erkek, Allah'tan korkan kadın, sadaka veren erkek, sadaka veren kadın, oruç tutan erkek, oruç tutan kadın, iffetini, namusunu koruyan erkek, iffetini, namusunu koruyan kadın, Allah'ı çok zikreden erkek, Allah'ı çok zikreden kadın. Şimdi sonu yapsak yeter. Allah'ı çok zikretmek. Allah'ı anmak. En güzel Allah'ı zikretmek, Kur'an okumaktır. Kur'an okumaktır. Her an Allah'ı anmaktır. Ne olacak? Ya tamam, bunlar oldu. Sonuç lehum mağfiretun. A'addallahu lehum. Allah onlara hazırlamış mağfiretun. Bağışlama hazırlamış. Dünyada da bağışlama daha ve ecren azima, çok büyük mükafatlar. Dünyada da ahirette de. Dünyada hazırlanacaksın cennete. Dünyadayken kendini cennete hazır hissedeceksin. Hem dünyada bağışlanmış, hem dünyada ecrini, sevabını almış, hem de ahirette almış. Sevgili Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hakikatleri anlattığı pek çok hadisler var. Bu konuda özellikle efendim sünnete göre günlük hayatın birinci cildinde evlilikle ilgili pek çok sünnetler var. 100'e yakın sünnet var evlilikle alakalı. Oradan okursunuz. Oradan okursunuz. Oraya bırakacağım. Ancak hiç Kur'an'ın bize anlattığı bir hakikati daha sizinle paylaşıp asıl birinci derecede dikkat etmemiz gereken yerlere geçeceğim. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. Bu ayet gerçekten bizi çok bağlayan özellikler taşıyor. O da şu. Ve min ayatihi, Allah'ın varlık ve birlik. Hani mümin erkek ya. En halaka lekum min enfusikum. Size kendi cinsinizden, kendi hemcinsinizden, yani insan olarak size yaratmış olması. Ne? Ezvacen, eşler yaratmış olması. Bakın burada erkek kadın demiyor Kur'an. Ezvaç diyor. Ne olacak? Allah size niteskünû ileyha. Yani onunla ülfet edeceğiniz, ısınacağınız, geçineceğiniz kalbinize karşı bir kalp. Kalbinize karşı bir kalp. Kalbinizi tatmin edecek. Kalp zenginliği olan. Liteskünû ileyha ve ceale beynekum meveddete. Allah sizin diyor. Allah sizin aranıza meveddet koydu. Meveddet ne? Sevgi. Karşılıksız sevgi. Daha ve rahmete merhamet koydu.
Bu evlilikte Allah'ın ihsan ettiği nimetler. Daha ne olur? Ne olur sonra? İnne fî zâlike leâyâtin li kavmin yetefekkerûn. Tefekkür eden topluluklar için burada çok büyük ayetler var. Evlilik Allah'ın bir ikramıdır. Evlilik bir ayettir. Eşiniz, kocanız da size bir ayettir. Karınız, hanımınız da size bir ayettir. Şimdi Kur'an'ın bize verdiği bu ölçüler çerçevesinde baktığımız zaman acaba Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nasıl anlatıyor? Nasıl anlatıyor bize? Önceliğimiz bakınız neymiş? İlk 10. Ama aziz kardeşlerim, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bize evlilikte 4 şartı sayar. O 4 şartın hepsi zaten kitaplarımızda mevcut. O ne diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Li cemaliha, güzellik için. Ve li maliha, servet için. Ve li hasebiha ve nesebiha, iyi bir aileden olması için. Ve li diniha, dindarlığı için. Yani dindarlık sadece namazında, niyazında, tesettüründe, edebinde değil, ahlak, dindarlıkla beraber ahlak. Efendimiz dini ve ahlakı yerinde olan bir insan sizin kızınızla evlenmek için geldiğinde boş çevirmeyindir. Dindarlık yetmiyor. Dindarlık hakikaten bakıyorsun dindar bir adam. Kılığı, kıyafeti, efendim, yürüme, oturması, kalkması, ibadetleri yerinde. Ama ahlak, geçim, merhamet, sevgi, şefkat, bağışlamak, ticarette yani helalinden kazanmak, insanlarla iyi geçinmek, evlendiği insana mutluluk getirmek. Bunlar ahlaktır bakınız. İman ayrı bir şey, ahlak ayrı bir şey. Onun için Peygamberimiz dindarlığın içerisine ahlakı da koymuş. Benim yıllardır tabii anlattığım, tavsiye ettiğim ve kadın ve aile ilmi halinde de genişçe anlattığım meseleler hep dindar olmasını ben tavsiye ederdim yıllardır. Ya aradan zaman geçti, aradan öyle tecrübeler yaşadım, öyle deneyimler oldu ki dedim ya bu adam namazında, niyazında, orucunu tutuyor bir adam. Gayet güzel. Dersinde, sohbetinde, efendim zikrinde, fikrinde, şükründe. Ya sonra bir de baktım ki adamda bir takım ahlaki eksikler var. O ahlaki eksiklikler sözünde durmuyor, emanete riayet etmiyor.
Yalan söyleyebiliyor. Yalan söyleyen bir insanın ne yaparsın? Nereye koyarsın? Hiçbir yere sığmaz ya. <laughs> Hiçbir yere sığmaz. Yahut gerçekten idare edemiyor. İdare edemiyor. Şimdi ahlak dediğimizde nedir? Ahlak dediğimizde insanların yaşantılarının imanına uymasıdır. Tevazudur, cömertliktir, aftır, bağışlamaktır, insanlarla kardeşliktir, işte helalinden kazanmaktır, ticaretteki efendim yaşantısıdır. Hani derler ya, bir insanı iyi anlamak için Hazreti Ömer'in sözüdür o. Ya komşuluk yapacaksın, <laughs> ya yola gideceksin, beraber seyahat edeceksin veya alışveriş yapacaksın, ticaret yapacaksın diye. Bir de bizim efendim ahlak dedim de aklıma geldi. Bizim Güneydoğu'da bir söz vardır. Belki başka yerde de vardır, bilmiyorum ya. Kenarına bak, bezini al. Bezin, yani bir kumaşın kalitesi kenarından belli olur. Ya da şimdi kenarına da markayı yazıyorlar. Bir de anasına bak, kızını al. Bu kızla alakalı bir şey. Evlilikte sadece bu şartlar kızla aranmasın. Yani aynı şey erkek için de söz konusu. Erkek için söz konusu. Onun için sevgili Peygamberim ahlak konusunda diyor ki hadrayı dimenden sakının. Hadrayı dimen. Ne demek hadrayı dimen? <laughs> Tabii Arapça bir kelime ama çok zengin bir kelime. Diyorlar ya Resulallah, biz hadrayı dimen ilk defa sizden duyduk diyor sahabeler. Ne demek? Peygamberimiz çöplükte yetişen gül diyor. Gül güzeldir, caziptir, boyu posu yerindedir, yakışıklı bir delikanlıdır, güzel bir kızdır. Ama yetiştiği yer size göre değil. Hadrayı dimen bu işte. Hadrayı dimen. Çöplükte, batıklıkta yetişen gül. Alır mısınız? Almazsınız değil mi? Yanına bile yaklaşmazsınız. Ama cazip gelir. Sonradan ağzınız yanar ama dönüşü olmayan bir yola girersiniz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize anlattığı bu hakikatlerin içerisinde Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz'e soruyor. Döndük dolaştık, ahlaka geldik ya. Ya Resulallah diyor, çok ihtiyaçlarımız var diyor. Bu ihtiyaçlarımızı diyor gidermek için nasıl bir servet elde edelim? Neye sahip olalım? Neye sahip olalım? Sevgili Peygamberimiz servetin diyor, malın, mülkün, dünyalığın en faziletlisi bir, zikreden bir dil. Hakikaten dilin zikrediyor mu?
Şükreden bir kalbin var mı? Ve ahirete, ahiret işlerinde, ahiret hizmetlerinde eşine yardım eden imanlı bir hanım. İşte bu. Ne mutlu o kadına ki erkeğin dindarlığına özenir. Ne mutlu o erkek ki kadının dindarlığına özenir. Ne mutlu o karı koca ki birbirini cennete taşır. Mutluluk bu. Mutluluk bu. Yani bazen genç kızlarımız diyorlar veya gençlerden de delikanlılar var. Hocam diyorlar ya ben işte tam işte namazıma dikkat edemiyorum. Bir takım yanlışlarım var, bir takım günahlarım var. İşte Kur'an-ı Kerim'i tam öğrenemiyorum. Dini konulara fazla bilgim yok. Şöyle iyi bir yetişmiş bir veya hafız bir kız olsun veya dindar bir kız olsun da beni yetiştirsin veya kadın da aynısını söylüyor, kız da aynısını söylüyor. Hocam ben de işte okudum, ettim, ettim ama ben dini konularda bilgim az. Şöyle dindar bir adam olursa. İşte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dünyanın en büyük değerlerinden elde edilmesi gereken en büyük ihtiyaç dininde, diyanetinde, ibadetinde, Allah'a yakınlıkta sana yardımcı olacak bir eş. Tabi hadiste hanım olarak geçiyor da o hanım diyorsa erkek de söz konusu. Aziz kardeşlerim, yani Allah nasip etti pek çok kardeşlerimizin evliliklerine vesile olduk. Çok şükür %99'u mutlu oldu. Ama içinde tek tük de olabiliyor. Ama bugün maalesef ülkemizde ayda işte 13-14 bin boşanma var. 13-14 bin. Yaklaşık 40-45 bin de 3 ayda bir var. Bu da işte yılda 150 bin falan yapıyor. Tabii Türkiye'de 20 milyon aile var. 20 milyon ailenin içerisinde yılda 150 bin, 200 bin ailenin boşanması normal değil ama yani batıya baktığımız zaman, diğer ülkelere baktığımız zaman biz gayet iyi yerdeyiz. Efendimiz Aleyhisselam evliliği teşvik ederken diyor ki evlenirse imanın yarısını tamamlamış olur. İmanınızı yani mümin erkek, mümin kadın var ya. Kalan diğer yarısı da hakkında Allah'tan korksun diyor. Evlenin diyor, imanınızı yarısını tamamlamış olursunuz. Diğerisini Allah'tan korkun diyor. Meşhurdur Sokrates. Efendim tabi evli. Talebeleriyle, öğrencileriyle beraber ders okuyorlar. Bir gün tam böyle yoğun bir ders esnasında içeriye bir kadın giriyor. Sokrates'e bağırıyor, çağırıyor, ağzına gelen her şeyi sayıp döküyor. Sokrates dinliyor, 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 sesini çıkarmıyor.
Sonra hemen kadın dışarı çıkıyor. Bir kova suyu getiriyor. Sokrates'in başına döküyor. Ondan sonra da çıkıp gidiyor. Şöyle bakıyorlar öğrenciler. Biraz ortalık sakinleşince hocam diyorlar ne oldu? Ya bu gelen işte bizim hanımdı. Bağırdı, çağırdı, içini döktü. İşte sinirlerini, asabiyetini giderdi. Sonra da tabi bu kadar gök gürlemesi olursa, bu kadar şimşek olursa arkasından mutlaka yağmur gelir. İşte bir de yağmur yağdı diyor. Gençler diyor, gençler. Evlenin. Mutlu olursunuz. Evlenirseniz mutlu olursunuz. Ha mutlu olamadınız mı? Benim gibi filozof olursunuz. <laughs> Yani bu bir kaderdir aslında. Bir kaderdir. Allah rahmet eylesin. Bekir Bek vardı. Çok sevdiğimiz bir insandı. Gönül ehliydi. Dava adamıydı. Biz Bekir abi derdik. 3 defa evlilik geçirmişti. Dedik ki arkadaşlar ben mutlu evlilik yapamadım. <laughs> Ama diyor evlenin, ben mutlu evlilik yapamadım. Olmadı diyor. Yani kaderle ilgili bir şey. Tabii kaderi de yönlendiren bizleriz. Kader yönlendiren bizleriz. Ben genç kızlarımıza, delikanlılarımıza bu konuda evlilikle ilgili tereddütlerini yaşamamalarını istiyorum. Çünkü gittikçe hayat zorlaşıyor. Okulunu bitiriyor, üniversitesini bitiriyor, işe giriyor, KPSS'ye giriyor, bir işini kuruyor. Oluyor mu yaşı 30, geçiyor mu 35? Sonra da işte kızın da ona göre şeyler var. Efendimiz ne diyor biliyor musunuz? Evlilikler 35'i, 40'ı, 45'i buldu. Hayrın nikahı eyseruha diyor. En hayırlı nikah, en hayırlı evlilik yani masrafı az olandır. Ya bugün ev almak kolay mı? Araba almak kolay mı? Eşya olmak kolay mı? Altın şu fiyata çıkmış. Gramı 400'e gidiyor, doğru gidiyor. Yani bunlar normal kazanılan paraya alınacak şeyler mi? Ben evlilik hayatımda hiçbir şeyim yoktu. Hakikaten askerdim, evlilik askerdim. Anadolu arabalar vardı önceden. <laughs> Anadolu yani şimdiki işte Renault'lar gibi, Fiat'lar gibi Anadolu araba vardı. Anadolu arabanın içine, üstüne işte onun bagajı vardı üstünde. Ne koyduysak ondan başladık hayata.
Tabii Rabbim imanlı ve ahlaklı bir eş nasip ettiği için dünya bize güldü elhamdülillah. Acılar, ıstıraplar, dertler, sıkıntılar yok mu? Olacak. Olacak. Yani kışsız yaz olmaz. Değil mi efendim? Karanlıksız aydınlık olmaz. Zahmetsiz rahmet olmaz. Ben şikayetçi değilim. Hamdolsun Rabbim bana güzel bir aile hayatı kurmayı nasip eyledi. Onun için hem eşime teşekkür ediyorum, hem çocuklarıma teşekkür ediyorum, hem yakınlarıma teşekkür ediyorum. İyi bir annesi, annemden ayırt etmediğim bir annesi vardı. Ama ben ilk anda tek bir şey istemiştim. İmanlı ve ahlaklı bir insan olmasını istemiştim. Tabii ben de kendimi öyle yetiştirmeye çalışıyorum. Zaman içerisinde birbirinize benziyorsunuz. İki beden bir ruh oluyorsunuz. Sen ona alışıyorsun, o sana alışıyorsun. Şeytan da hiçbir şey anlamıyor. Allah bereket veriyor, huzur veriyor, saadet veriyor, mutluluk veriyor kardeşlerim. Her gün yeniden yeni bir mutluluk. Her gün yeni bir, taze bir evlisiniz. 38 senedir devam ediyoruz ve her gün kendimizi yeniliyoruz. Huzur Rabbül Aleminde. Genellikle namazlarımızı beraber kılarız camiye gitmediğim zaman. Tesbihatımızı, dersimizi, sohbetimizi beraber yaparız ve birbirimize destek oluruz. Bazı kitaplarımı beraber yazdık. Bazı araştırmaları beraber yaptık. Ve böylece Rabbim bütün gençlerimize nasip eylesin. Ha gençler olarak karşılaştığınız sıkıntılar, sorular, sorunlar olur mu? Olacak tabii. Olmaz olur mu? Olacak. Bu konuyla ilgili şöyle bir kitap var. Helal Aşk. Evlilik öncesi, evlilik süresince ve evlilik sonrasında karşılaşacağınız pek çok efendim sıkıntılarınız olur. Nasıl aşacaksınız? Ben nasıl aştım? Aşanlar nasıl aşmış? Ve sıkıntılarla, dertlerle nasıl halledeceksiniz? Nasıl acıyı tatlaştıracaksınız? Kışı bahara çevireceksiniz. Dertleri dermana çevireceksiniz. Bu konuda hem helal aşk hem kadın ve aile ilmihali, özellikle sünnete göre günlük hayatta bu ölçüler çerçevesinde sizlere faydalı olmaya çalıştım. Tabi söz tutar yazı kalır hesabı. Ben bütün evli kardeşlerime huzur, saadet, mutluluk istiyorum Rabbimden. Ama gençlerin de bir an önce dinine ve ahlakına, edebine ve iffetine Sadakatine güvendiği insanlar arasındadır. Ararsanız bulursunuz. Tabi görücü usulü olması şart. Yani görücü usulü olması annenin babanın devreye girmiş olması. Annenin babadan haberi olmadan evlilik ileride sıkıntı olabilir. Görücü usulü biraz değişmiş olabilir ama annenin babanın da onayını alarak tecrübelerinden istifade ederek bugünkü mutlu evliliklerin %90'ı görücü usulüyle yapılan evliliklerdir. Evet, 65 senedir bunu yaşayan, gören bir insan olarak söylüyorum. Aziz dostlar, sevgili kardeşlerim, Cenab-ı Hak saadetler, mutluluklar nasip eylesin. Selamünaleyküm.